Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin setinden yepyeni, muhteşem, mükemmel görüntülerle geldi arkadaşlar. Oyuncularımızın birbirinden özel paylaşımlarını, birbirinden yeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Umarım sizler için hazırladığım bu özel ve özenli videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.